Irregular verbs'e devam ediyoruz. Know, knew, known, bilmek, tanımak anlamına gelen bir fiil. Burada da tamamen K harfini yutarak söylüyoruz. Lay, laid, laid, koymak, yatırmak, sermek anlamlarına gelen bir fiilimiz. Lead, led, led, yol göstermek, yönetmek anlamlarına gelen bir fiil. Lean, leaned, leaned, dayamak, dayanmak anlamlarına gelen bir fiil. Leap, leaped, leaped, atlatmak anlamına gelen bir fiil. Learn, learned, learned, öğrenmek anlamlarına gelen bir fiil. Öğrenmek anlamına gelen bir fiil. Leave, left, left, ayrılmak, bırakmak anlamlarına gelen bir fiil. Lend, lent, lent, ödünç vermek anlamına gelen bir fiil. Let, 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 bırakmak, müsaade etmek anlamına gelen bir fiil. Lie, lie, lain, yalan söylemek, yatmak, uzanmak anlamına gelen bir fiil. Birçok anlamı var gördüğünüz gibi. Light, lit, lit veya lighted, lighted, yakmak, aydınlatmak anlamına gelen bir fiil. Lose, lost, lost, kaybetmek anlamına gelen bir fiil. Make, made, made, yapmak, meydana getirmek. Mean, meant, meant, kastetmek. Meet, met, met, rastlamak, buluşmak. Move, moved, moon, biçmek anlamına gelen bir fiil. Pay, paid, paid, ödemek anlamına gelen bir fiil. Put, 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 yerleştirmek anlamına gelen fiilimiz. Quit, quit, quit veya quitted, quitted, çıkmak anlamına gelen bir fiil. Read, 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 okumak anlamına gelen fiilimiz. Rid, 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 kurtarmak anlamına gelen fiilimiz. Burada gördüğünüz gibi i'yi uzatıyoruz. Read dediğimiz zaman okumak, rid dediğimiz zaman kurtarmak anlamına geliyor. Telaffuza dikkat etmek lazım. <clears throat> Ride, rode, ridden, binmek, sürmek, kullanmak. Ring, rang, rung, çalmak anlamına gelen, mesela bir zilin çalması gibi. Rise, rose, risen, kalkmak, yükselmek anlamlarına gelen fiilimiz. Run, ran, run, koşmak anlamına gelen fiilimiz.
Say, said, said, söylemek anlamına gelen fiilimiz. See, saw, seen, görmek anlamına gelen fiilimiz. Seek, sought, sought, aramak anlamına gelen fiilimiz. Sell, sold, sold, satmak anlamına gelen fiilimiz. Send, sent, sent, göndermek anlamına gelen fiil.